Müfettiş o sevimli adam bir soru sordu abi. Bütün böyle psikolojimiz bozuldu gitti bizim. Hiç kimse cevap veremedi. Dedi ki bu Türkiye fiziki haritası üzerindeki kahverengi renkler neyi gösteriyor dedi. Kimseden cevap yok. Benim o psikopat öğretmen tırnaklarını etine gömdü. Birisi cevap versin diye yalvarıyor. Dedim öğretmenimi kurtarayım, elimi kaldırdım. Bu sefer öğretmenim böyle yaptı. Başka kimse yok mu? Biliyor çünkü başına gelecekleri. Dedi söyle evladım dedi, bu Türkiye fiziki haritası üzerindeki kahverengi renkler neyi gösteriyor dedi. Dedim ki hocam kahverengi her taraf. Memleketin içine sıçmışlar. Benim öğretmen dizlerinin üstüne çöktü. Allah yavrum dedi, ya sen ala ya ben ala dedi. Yığ diken yıkılasıca dedi. Boynuna boz ipler ölçülesice dedi. Böyle iki gözü kör olasıca da sürüm sürüm sürünesice dedi. Ciğeri ağzından gelesice dedi ya. Kadın benim ölmemi, ölüm kelimesini kullanmadan edebi bir dille anlattı. Bakın başka bir versiyonu daha var onun. Ciğerin götünden gelsin diye. Onu söylemedi bana. İyi ki söylemedi. Ama öğretmenime de bir şey olmadı, bana da bir şey olmadı. Çünkü ben biliyorum ki ananın, babanın ve öğretmenin ettiği beddua kabul olmaz. Keşke biraz daha dövseydi hocam.
Yusuf, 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 Yusuf.